Selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden ben, yeniden ben ve yeniden ben. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bugün şöyle bir tane oyun buldum. Keşfette böyle herkes oynuyormuş. Ben zaten bu oyunu küçükken indirmiştim. Ve çok da zevkli bir oyun ama bir yandan da çok zor. Ben bu oyunu çok küçükken oynadığım için birazcık iyi oynuyorum. Aa, hayır. Ya böyle bir oyun işte, kare var, böyle dikenlere değmemeye çalışıyorsunuz lan. Lan var ya, çift zıplamaya alışmışım. Bir tane oyun vardı, böyle çift zıplıyorduk. Ondan dolayı full çift basıyorum da oğlum. Çok oğlum ilk de yandım lan. Bu hop bam. Hop bam bam bam. Bu oyunda şöyle diyeyim. Çok zor. Çok zor bir oyun. Oğlum. Tek sıkıntı, bir yere geçtikten sonra böyle tam böyle güzel bir yere geçiyorsunuz ve orada tabii ki de yandığınızda hemen başa başlıyor. Baştan başladığı için bu birazcık kötü olmuş. Lan oğlum bak ananı. Neyse, küfür yok, küfür yok, küfür yok. Ay. Lan var ya, yorumlarına baktım. Hala aynı yorumlar var mı diye. Ha yok lan valla, en son baktığımda böyle birkaç kişi oyuna küfür etmişti. Herkes oyuna şey diyor öyle, çok birazcık zor falan fistan diyorlar. Aha, benim en sevdiğim yer. Ananı bak, görüyorsunuz mu? Baştan başlıyor ve küfür edesiniz geliyor. Ben en son bu oyunu oynadıktan sonra yorumlara baktığımda herkes diyordu ki bu oyunun yapımcısının koyayım falan diyorlar. Yani anladığınız işte öyle. Çok zor falan demişlerdi. Ama şimdi şey diyorsunuz böyle. Sonra yorumlara bugün bir baktım. Ananı çok seviyorum. Oğlum bu oyunun yapımcısı acaba oyunu niye yapmış? Çok saçma. Bir de keşke çift zıplama olsa ya. Tek zıplama çok zor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala ananı bak, telefon kırıyor. O bir şey değil mi? Telefon kırmak istiyorsanız bak yedek telefonunuz varsa ve kırmak istiyorsanız ama bir türlü sinir olmuyorsanız bu oyunu indirin. Biraz oynayın, tamam mı? O telefonun ağzına sıçarsınız. Bak zıplamıyor. Oğlum dokunuyorum dokunuyorum zıpla, ne yapayım? Amuda kalkıp öyle mi dokunayım sana? Dokunayım da ya, ekrana dokunayım yani. Oğlum yanlış anlamayın lan.
Oyun harbi zor bu arada. Telefon kırmak isteyenler şimdiden söylüyorum. Bu oyunu indirebilir. Ananın... Ya bak Spotify gibi. Yok ben bunun harbi annesini yapacağım ha. Ha oyun diyor ki illa ki bu ya bekleyin ben şu reklamı geçtik hemen sonra geliyorum. Ha geldim arkadaşlar. Tok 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 tok. Pot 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 pot. Pot pot pot. Hatta bunu birkaç YouTuber oynadı diye biliyorum. Çünkü bunun eskiden videosunu görmüştüm. Bir tane YouTuber oynamıştı. Ha geldim. Babam geldi. 2 dakika videoyu durdurdum. Dur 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 dur. Oğlum bu arada videoyu kanala abone olun lan. Oğlum 80 video çektim amına koyayım. Hala olmadınız lan. Ne yapayım 30 bin tane video çekeyim öyle mi? Lan daha 1000 abone bile olmadım lan. You will call me back. These no will break. Bir de şöyle diyeyim. Ananı bak bastım. Bak çocuk, bak çocuk. Abi delirirsin, çıldırırsın, fıttırırsın yani. Oğlum bak bu oyunu yapan var ya demiş ki benim oyunumu oynasınlar, telefonlarını kırsınlar ve ben de günaha gireyim. Böyle bir o çocuğu gelmiş, böyle bir oyunu yapmış. O çok çok çocuğuna sesleniyorum. Çok güzel bir oyun yapmışsın. Çok kolay. Evet. Bir tane oğlum var ya Emirhan abi var ya, Emirhan Kuri. Heh, bu oyunu ona oynatın amına koyayım. <laughs> Var ya <laughs> telefon falan kırar çıldırır var ya. Telefonu alır tekme mekme atar. <laughs> Emirhan Kuri abi biliyorsunuz değil mi? Onu bilmeyen yoktur. Onu herkes sinirli olarak bilir. <laughs> Emirhan abi selam bu arada. Görürse tabi. Bu arada Emirhan abiye seviyorum ve çok sevdiği bir takipçisiyim de. Gerçekten. Şöyle diyeyim, ona 5 telefondan hem annemin hem babamın hem abimin hem ablamın tüm telefonlardan aboneyim. Ananı sik... Konuşmayacağım. Sadece oyuna odaklanacağım.
Aha. Ananı sikeyim senin. Oyun gibi ananın yordamını sikeyim senin. Orospu. Ah. Annenin gelecekteki hayatını iyiyim senin ya. Oo, oo, oo. Aha geldim lan. Bak. Aa bak zaten telefonu daha yeni yaptırdım. Yaptırdık. Şu an kırsam babam zaten dedi ki bir daha kırarsan dedi. Sana dedi şeye kadar telefon almam dedi. Aha taktik buldum. Elinizi ekrana koyunca hızlı bir şekilde geçebiliyormuşsunuz. Oha. Tabi dikkatli olun, sonra da o diken götünüze batmasın, acır yoksa canınız. Hoppa. Ay düş kız. Uhu. Oğlum hadi lan. Vallahi bastım çalışmadı bak. Oğlum çıldırırsın lan. Telefon mu? Telefonda mı bir sıkıntı var? Oyunda mı bir sıkıntı var? Çünkü telefonun dokunmatiğini de yeni yaptırdık. Yani sıkıntı olması imkansız. Oyun hatalı bence. Heh geldim. Üf, vallahi abi bu son olsun ya. Üf, sinir oldum. Bir dakika videoyu durdurmam zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şarjım da 10. Oh amına koyayım.
Bam. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bye.